Herkese selam arkadaşlar. Ben Adem. Ademin Oyunları kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. OSM'nin 39. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Neredeyse 40. bölüme geldik ve Burnley Mancester United maçındayız ve canım kardeşim ve her zamanki gibi yanımızda şey kardeşim Berat Şentürk'le birlikteyiz bugün.
Evet arkadaşlar, yine birlikteyiz. Oğlum Brunei. Brunei ve Manchester United. Oğlum. Bakalım ne olacak. Maça geçiyoruz.
Geçiyoruz.
3, 2, 1 ve maça geçelim. Arkadaşlar maçtayız. Hadi bakalım.
Evet baba, evet güzel.
Beyler hadi.
Fernandes kaçırdı. Arkadaşlar Manchester United Burnley'i yenecek diyoruz. Alaba şık bir çalım ile topu ileri yolladı. Fernandes çöküyor.
Hadi.
Ve Bruno Fernandes bu işi biliyor adam ya.
Gol!
1-0 güzel. Güzel. Mükemmel gol çak.
Çak çak.
Güzel. Arkadaşlar dediğim gibi. Evet. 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 Kaçırdı arkadaşlar. Ve gol!
Aa, manyak onu attı.
Aa, pardon arkadaşlar, ne attı. Bu kesinlikle sarı kart. Fernandes aptalca davrandı. Arkadaşlar dediğim gibi OSM çok izliyor. Biz de sizler için çekiyoruz arkadaşlar.
Hadi.
Gantford hadi. Gol be! 2-1 be!
Gol!
İşte bu be!
2-1.
Gantford harika bitiyor. Çok rahat bir gol geldi be. Ne diyorsun gole?
Çok iyi bir goldü. Redford rahatça bitirdi. Hadi beyler.
Arkadaşlar Goretzka kaçırdı. Arkadaşlar yani sağ çık bir çalımı topu ileri yolladı ve
Griezmann. Ya hadi be.
Griezmann top dışarıda be.
Güzel kaçırdı.
Arkadaşlar dediğim gibi bu videoya kardeşimin altına bu videoya 5 like gelsin diyoruz.
İkinci yere geçelim. Arkadaşlar ikinci yarıdayız beyler hadi.
Arkadaşlar ikinci yarıdayız.
Beyler.
Pogba topu önünde buldu ve şutu yapıştırdı.
Hadi.
90'a girecek inşallah. Pogba ya tam 90'a girmek hızlı hücum ve Fernandes uzak köşeye vurarak gol atmayı deneyecek.
Ya yapma be. Beyler hadi beyler, hızlı hücum. Fernandes.
Bruno Fernandes.
Fernandes.
Ya atamadık be.
Nasıl atamadın la?
Tüh, olmadı arkadaşlar.
Beyler hadi gol bekliyoruz hadi.
Evet.
3-1 olsun hadi.
Arkadaşlar Pogba ortaya biraz uzağa gönderdi ama Griezmann kafaya vuracak.
Griezmann.
Griezmann arkadaşlar olmadı.
Ya yapma be. Hadi beyler 3-1 olsun hadi.
Evet arkadaşlar dediğim gibi Manchester United olarak çok iyi bir çıkışta Ganford ikinci golün sahibi.
Genford. Hadi be atamıyoruz ya.
Atamadık yani. İnanılmaz bir şey yani.
Hadi 3-1.
Berat ne diyorsun, izleyiciye demek istediğin bir şey var mı?
Yok şu anda. Arkadaşlar hadi.
Fernandes topu Griezmann alıyor ve geliyor bu sefer.
Gol mü geliyor?
İşte bu be.
Gol! Çak be, bu kadar.
İşte bu. Fernandes ikinci golünü attı arkadaşlar.
Fernandes.
Evet. İkinci golün sahibi iki gol attı Fernandes arkadaşlar bu maçta.
Aynen arkadaşlar lige geçelim şu an bitti.
Griezmann topu içeri oldu. Pogba girişine vuruyor.
Maç bitmiştir arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar sizlere ligi göstereceğiz.
Atamadı.
Ligde kaçıncıyız onu göstereceğiz değil mi Berat?
Hadi bakalım. Aynen arkadaşlar, ligi göster. Şu maç bitsin. Ve maç bitiyor.
Maç bitti, şimdi sırayla ligi göstereceğiz.
Ligi gösterelim.
Arkadaşlar ilk sıramı sen söyle, gerekeni ben söyleyeyim, olur mu öyle?
Arkadaşlar lig bu şekilde. Tamam. Arkadaşlar Everton 1, Liverpool 2, Leicester 3, Chelsea 4, Arsenal 5. Devam et.
Manchester United 6, Tottenham 7, Wolverhampton 8, Newcastle United 9, Leicester United 10, Manchester City 11, Norwich City 12, Watford 13, Southampton 14, West Ham United 15, Brighton 16, Aston Villa 17, Crystal Palace 18, Brentford 19 ve bunu 20 sonuç takım. Arkadaşlar Manchester City'nin 11. olmasına ben şaşırdım. Sen şaşırdın mı Berat?
Ha?
Manchester City'nin 11. olmasına şaşırdım ben.
Ben de şaşırdım ha.
İlginç yani. Ben onu 3. falan bekliyordum.
Bakalım bir kadro değerine. Manchester demek ki kötü.
Aa, biz iyiyiz yani o zaman.
Bakalım. Biz çok iyiyiz. Manchester çok kötü ya. Bakalım bir. Çok kötü aynen.
Kötü aynen.
Baksana hep yorgun. Ay, çok kötü takımlar. Arkadaşlar bizim...
Arkadaşlar gelecek maçta Chelsea ile oynayacağız. Haberiniz olsun.
Aa! Hatta neymiş? Antrenman.
Niye ki?
Chelsea manyak mısın? Chelsea'den bahsediyorum.
İyi mi?
Tabii ki.
Arkadaşlar Chelsea yenemeyin. Chelsea güçlü bir takım zaten.
Şunları koyalım arkadaşlar. Ama biz yüreğimizle oynayacağız. Şimdi şuradan biraz şeye katalım oğlum. 3 bonus.
Evet. Bir transfer yapalım ya.
Aynen. Aa, görüşme kararıydı.
Görüşmeler şey verelim. Van Bissaka.
Van Bissaka.
Aston Villa'ya sak geçsin ben.
Hazır mısın?
Hazırım.
Verdim.
Verdik. Aston Villa Van Bissaka bizden aldı.
Magian en iyi kalecimiz.
Onu verme.
Tabii ki de. Bir dakika oğlum. Yok. Bir dakika.
Alsana.
Arkadaşlar 101.
Simon Kjaer Manchester United'da Milan'dan ilk transferimizi yaptık arkadaşlar.
101.
Uf be, iyi mi? Kjaer oğlum.
Bu ne?
O biliyorsun Milan'da ama eskiden Fener'de de oynadı o.
Bu ne? 101. Kim?
Kjaer ben biliyorum.
Hiç hatırlamıyorum.
Fenerbahçe'de vardı ya.
Yok oğlum.
Evet vardı, sen hatırlamazsın.
Ne? Ben hiç hatırlamıyorum.
Eskiden o oynadı.
Bunları 10'a 0 yeneriz. İğrenç bir kadrosu var.
Chelsea'nin yeneriz arkadaşlar.
Arkadaşlar yeneriz. Merak etmeyin.
Arkadaşlar dediğim gibi OSM'nin 40. bölümünde Manchester United Chelsea maçı gelecek değil mi Berat?
Aynen arkadaşlar. Bu adam kaleciyi satmayacağız. Bakın. 26-15 ekleyelim mi bir?
Ekleyelim.
Bekle ben ekleyeceğim arkadaşlar. 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Kaç ekliyorduk? 36.
15'e 5.
Kaç ekliyorduk? 15 yok, 15 ekliyorduk. 36 olmuştu. 37, 38, 39, 41, 42 oluyor. Bir bakalım bir.
Bakalım.
Kaleci. Yok ya, bizimki iyi. Bir dakika.
Tamam.
Handanovic mi vardı orada? Lan nerede ya?
Tabii oğlum.
Gir bir dakika. 102 Handanovic diyor lan. Nerede?
Ver ver. Hemen ver hemen. Evet arkadaşlar, McGinner West Ham United'ı sattık.
Arkadaşlar 102.
Samir Handanovic Manchester United'da artık yeni kalecimiz o arkadaşlar.
Arkadaşlar vallahi bunları 3-0'da dağıtırız ha.
Dağıtırız.
Söyleyeyim.
Biz daha çok güçlü şahsen ben.
Bakın
Manchester United'da takımıma inanıyorum arkadaşlar. Manchester United menajeriyiz arkadaşlar.
arkadaşlar, gördüğünüz 102 Handan. Oy oy oy.
İyi kaleci.
Kaleciye de onu antrenmana koyalım. Güçlensin. Arkadaşlar bir tek forvetimiz kötü oğlum. Bir de orta saha. Onlar da aldık mı?
Ronaldo iyi oğlum.
He?
Ronaldo iyi oğlum.
Yok. Genford kötü.
O iyi oğlum. Gantford iyi bir gol attı ya.
Yok. Genford çok kötü. 81 kör müsün oğlum? Manyak. 81 diyor. Bunu satalım lan. Güzel bir isim oluruz ha.
Yok, bir şans daha verelim.
Yok, satarız mı onu ya? Bırak Allah'ını, değil mi?
Fernandes çok iyi arkadaşlar.
Fernandez'i satmayalım.
Maçın kahramanı arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada görmüş olduğunuz gibi defansımız çok iyi oldu.
Hacer valla.
Kacar Jordalması geldi.
<laughs> Arkadaşlar yani kadromuz çok iyi dediğim gibi bu süper videolar gelecek arkadaşlar.
<laughs>
Dediğim gibi arkadaşlar bu kadarlık olsun.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.